Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Gamezilla'nın ilk videosuna hoş geldiniz. İlk videom olarak bu dev yaratıkla savaşacağım. Evet. Jungle Mushroom Boss'la. Ve bu elimdeki şeyin ne olduğunu birazdan göreceksiniz. Şimdi dokunalım. Boss bin oldu kardeşim ne? Aa, ama dur, daha yeni başladık. İnsan merhaba der. Oh, oh, oha. Hemen yiyelim şunu. Boss Jungle çok yavaş. Oo. Yarım canı. Şimdi göreceksiniz. Bam. Az önce onu yavaşlattım. Uzaktan oklayalım. İlk böyle çeyreği bitirdik. Oo. Şimdi saldırıya hazırız. Thor'un hem Thor Hammer. Ah, vuramadım. Bam! Çok güzel götürdü. Tamam. Güzel. Bam! Azıcık yavaş, azıcık onu ateşleyelim. Bu boss çok kolay geldi ya. Şimdi bu artık birazcık Hadi. Kılıcı geldim, kılıcı geldim, kılıcı. Zırhta sıkıntı var mı bakalım. Oo, zırhlar dayanmayacak gibi. Oha, askerler çağırdı. O ne lan? Bu ne lan?
Ah. La oğlum bir dur. Saati düzelteceğiz. Hayır yani bir sabrın da yok ha. Hı? Az önce zümrüt çıktı. Niye bana zümrüt geliyor ya? Bu ne lan? Geliyorum lan kafana. Bam bam bam. Bir daha bir daha bir daha bir daha vur vur vur. Vur, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Bayağı rahatlattık. Hadi yarıya getir, yarıya götür. Benim o canım çok az, canım çok az, canım çok az, canım çok az. Aa, bu askerler yanımıza. Kalkan ne kadar? İyi, güzel. Hı. Kızdın ha? Kızdın ha? Bam. Bam bam. Bir de bam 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 bam. O ne lan? Goril mi lan o? O ne lan? O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Yanıma çekiyor. Bam. Civ civ. Of oğlum. İkide bir alıyoruz bu adam. Ah, kim vurdu lan? Kim vuruyor lan? Şimdi yaktım lan ben seni. Hop. Bam. Bam bam. Bam. Senin için Boulder Hammer. Şimdi sırası. Obsidian. Oh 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 oh. <clears throat> Şuradakileri ilk önce öldüreyim ben. Ne biçim ses çıktı?
Oh, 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 oh. Yok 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 yok. Almayayım ben. Almayayım ben. Canım çok az, canım çok az. Ona indiğimde az oluyor. Şimdi geliyorum sana. Geliyorum sana. Gel lan buraya. Ha, korktun mu? Gel lan buraya. Yallah. İçeriye geldik. İçeriye de götüreceğiz. İçeri gidene kadar ben ölmeyeceğim. Kur biraz kendine. Bam. Of, çok kızdı, çok kızdı, çok kızdı. Ne yapıyorsun be? He? Burada heykeli de almış, bam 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 diye vuruyor. Aa, kim vuruyor lan? Lan oğlum havalarda uçuyorum voleybol topu gibi. Voleybol topu pardon. Tamam. Geliyorum sana, gel, korkma, gel gel. Gel, senden korkmuyorum ben. Senden korkan senin gibi olsun lan. Senden korkan senin gibi olsun lan. Senden korkan senin gibi olsun. Aa, ben korktum ama şimdi. Çok kötü korktum ya. Yeter yeter ya. Yeter. İnşallah o goril gibi abimizi çağırmaz. Uzaktan biraz oklayalım. Hadi şimdi o yanarken vuralım biz. Oha! Canavar geliyor, canavar geliyor, canavar geliyor. Ya goril bir git ya. Tamam öldü. Geliyorum sana. Hop. Ah, vuramadım. Bam bam. Bam bam bam. Kalkan koy. Çok az canı kaldı. Benim de çok az canım kaldı. Run. Uzaktan oklamayacağım. Ona son bir torun çekiciyle. Bolton Hammer mı yoksa Obsidian Killer mı yoksa Storm'lar mı? Bence Storm'lar. Gel lan buraya. Ha bak yine o bebeği çağırdı. Hayır.
Yendim. Yendim. Yendim be. Yaşasın be. Yaşasın be. Ha, yaşasın be. Ha? Ne oldu? Bakayım anahtarı geldim. Evet. İlk anahtarımızı aldık beyler. Jungle Key. Woo. Görüşmek üzere. İlk videom buydu. Jungle Boss'u yendik ve mükemmel savaştık. Zırhımız çok iyi dayandı. Tam yarısına gelmiş. Kalkanımız birazdan kırılacaktı. Oklarımız azalmış. Böyle bir maçtı. Mükemmel bir maçtı. Şu olmasaydı o canavardan ölecektim. Çünkü bu çok korudu beni. Yavaşlık verdi hem rakibe çok güzel korudu. Bunun da özelliği böyle düdük çalınca uzaktakilere yavaşlık vermesi ve uzaklaştırması. Böyle bir şeydi. Harikaydı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.